Merhabalar, spiritüel sohbetlere hoş geldik. Ee, şimdi Reiki soruları ve yanıtlarıyla devam edeceğim. Az önce iki tane video kaydettim. Bu videolarda dinlediysen eğer Reiki ile ilgili sorular vardı. Şimdi devam ediyorum. Yani yanımdaki bir kişiye nasıl şifa yapılır onu anlattım. Devamında niyet ederken kişi bilsin mi bilmesin mi? Ben ona ne dedi, ne desin niyet ederken? Hadi bundan bahsedelim. Niyetimizi nasıl yapacağız? Yani desin ki mesela ben şifa yapıyorsam karşıdaki kişi sadece Özlem Tunalı'nın şifa enerjisini sevgiyle kabul ediyorum. Bu kadar. Tamam. Senin adın neyse mesela Fatma Bulut. Fatma Bulut'un şifa enerjisini sevgiyle kabul ediyorum diyecek. Adın neyse yani. Tamam. Karşı taraf öyle diyecek. Hı hı. Sen de şu kişiye mesela e, ben çocuğuma şifa yapacaksam o Usui Reiki aktif ediyorum ve bir saat boyunca çocuğuma Usui Reiki'nin akmasını niyet ediyorum dedim. Ne oldu? Konuştuğum için pasif yollamış oldum. Bu şekilde. Sen aynı zamanda gözünü kapatırsan o kişi bir, bir saat boyunca aktif şifa yapmış olursun. Ya da yarım saat yaparsan yarım saat yapmış olursun. Olay o. Tamam. Ama baştan programla ki sistem o kadar çalışsın. Çünkü bahsetmiştim, on beş dakika sonra sistem kendiliğinden durur. Bununla birlikte hani niyet ederken o ne desin? E, niyet etsin mi etmesin mi? Haberi olsa olur mu? Her seferinde izin alayım mı? Ya şimdi ben eşime yaparken her seferinde izin almıyorum. Böyle sürekli şifa yaptığın <laughs> annendir, babandır, kardeşindir, sık e, konuştuğun yakın bir arkadaşın vardır. Yani yakın olduğun bir insan ve sürekli şifa ihtiyacı var, yapıyorsun. O zaman ona dersin ki mesela ya şöyle bir cümle söylesene dersin. Ben benim adımla söyleyeceğim, sen kendine doğru çevir, tamam mı? Benim adımın yerine kendi adını koyacaksın. Ben derim ki Özlem Tunalı'nın şifa enerjisini her zaman kabul ediyorum. Bitti. Bunu bir kere söylesin. E, zırt pırt benim için işte o zaman ben ona diyeyim ki her gün şifa yapıyorsam, on beş gün boyunca her gün şifa yapacaksam diyelim ki her gün şi- o zaman niyet etmesine gerek yok. Anlatabildim mi? Buradaki öğrencim ne sormuş? yirmi bir gün boyunca işte eşimin sürekli benim için niyet etmesi gerekir mi? Hani aynı şekilde ben nasıl diyorum Özlem Tunalı'nın şifa enerjisini sevgiyle kabul ediyorum. Böyle yirmi bir günü falan filan yok bunun. Normalde her şifa yaptığında karşıdaki kişi bu niyeti söylemek zorunda. Ama genel olarak her zaman Özlem Tunalı'nın şifa enerjisini kabul ediyorum dediğinde böyle bir şeye gerek kalmaz. Diyelim ki olay tanımadığın ya da söyleyemediğin insanlara yapacaksın. Diyelim ki hastanedeki birine, çok ağır hasta olan birine, kimsesizler yurdundaki insanlara böyle iyilik olsun diye, tamam. Ya da bir çocuğa yapacaksın. Ne yapacaksın? Yüksek benliğinin izniyle. Şu kişinin yüksek benliğinin izniyle e, usul reiki bir saat boyunca şifa yapmayı niyet ediyorum. Bitti.
Bu kadar. Eğer ona söyleyemiyorsan ama kalbinde iyi niyet varsa ve böyle yapılması gerektiğine inanıyorsan, kalbinde bir pırpır sevinç oluyorsa, tamam mı? O zaman o zaman onun yüksek benliğinin izniyle yapabilirsin. Oldu mu? Bu güzel oldu galiba. Niyet konusu çok önemli. Bir de hani herkese şifa yapmalı mısın, yapmamalı mısın? Şifayı e, hemen mi çalışmalısın? Hemen şifa yapabilir misin? Uyumlandıktan hemen sonra şifa yapmaya başlayabilirsin. Herkese şifa yapmalı mısın? Hemen buradan da söyleyeyim. Bu çok önemli bir konu. Çok önemli bir konu. Şimdi aslında bunu ayrı bir dosyaya, e, videoya koymak istiyorum. Çünkü başlığını öyle yazayım ki aramalarda hop diye çıkabilsin. O yüzden bunu kısa tutacağım. Niyet konusunda sabit kalalım. Nasıl niyet ediyoruz? Senin adın neyse benim adımın yerine onu koyuyorsun. Özlem Tuna'nın şifa enerjisini sevgiyle kabul ediyorum. Tamam. Ondan sonra sen de kendi adını koyuyorsun. Ondan sonra şu kişiye, mesela çocuğuma şans reikisiyle bir saat boyunca şans yollamayı niyet ediyorum. Bitti. Ona pasif yolladım. Ama ben gözümü kapatırsam aktif çalışmış olurum. Böyle iki sefer, üç sefer sistemin adını değiştirerek söylüyorum ki belki yetmiş beş yaşındaki bir teyzecik de bizi dinliyordur. Ve o da anlasın, yararlansın diye. Değil mi? Herkesin algı boyutu farklı. Ya da kafası dağınıktır. Oluyor. Bana çok soru geliyor. Kafası dağınık. Yani o dinlemiş ama anlayamamış. O yüzden basit anlatmaya çalışıyorum. Şimdi diğer soruları diğer videoda anlatacağım. Tek tek konu konu gidelim. Sevgiler.